Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Mi True Wireless Earbuds Basic 2 bir tarafta kulaklığın aktif olup diğer kulaklığın aktif olmama sorununu size anlatacağım bugün. Şimdi arkadaşlar ben de şu an bakın şu yanıyor, soldaki yanıyor, sağdaki yanmıyor. Soldakini alıp müzik dinleyebiliyorum, bağlayabiliyorum ama sağdakinden tık yok. Ne ışık geliyor, ne de ses geliyor. Şarja da takmama rağmen hala bir tık yok. Şimdi arkadaşlar sorun şu. Sağdakini alıyoruz. Basılı tutuyoruz. Elimizi çekmeden. Ve bir kere elimizi hala çekmeden, hala çekmeden yuvaya sokup çıkartıyoruz. Hala çekmeden yuvaya sokuyoruz. Bir kere basıyoruz, oluyor. Artık aktif. Teşekkür ederim.